Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Xmax 300 motorunu söktük, indirdik. Arıza tespiti yaptık. Motorun sesin kaynağını bulmak için bu kıvama kadar getirdik. Bloğu yarmadık. Sorunu bulduk. Sorun da eksantrik mili rulmanı dağıtmış. Bu mil komple değişecek. Rulman değişmiyor. Yeni kasa tabii ki bu. Sonra da ön varyatörün çatlak olduğunu gördük. Varyatör değişecek. Eksantrik zinciri, gergi kılavuzları değişecek. Conta grupları değişecek. Piston sekmanları, takımları değişecek. Yani yarmadık çünkü alt takımda bir şey yoktu. Sadece kısmi yerlerini söktük ve motoru indirdik. Motorun şu anki durumu bu. Parçalar orijinal bir şekilde geldikten sonra montajını yapıp marşına basacağız. Kendinize